Ne haber kuzu?
Arkadaşlar şimdi ay iyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. Ne yapıyorsun?
Selam arkadaşlar. Bu arada hemen hızlı bitirmem, yani hızlı yapmam gerekiyor. Slime yapacağım.
Hı.
Slime'ı da
Çünkü dakika, dakika koyduk değil mi?
evet dakika koyduk. Aa, ama tamam, başlayayım mı?
yedi dakikada yapman lazım slime'ı. Saatin başladı.
Açabilsem yapacağım.
Arkadaşlar selam. Şimdi Maya slime'ını yaparken dedik ki nasıl yapsak, nasıl yapsak. Ee, bu sabah bana tam okula gitmeden önce e, rujlu bir slime gösterdi. Bayağı içine ruju komple içine atıp kıvamına e, o renge almasını sağlıyorlar. Ben de geçenlerde Ako ile beraber otobüsteyken Barcelona'da yerde bunu buldum.
Yerde mi buldun onu?
Yerde buldum. Bu arada hayatımda ikinci kez MAC ruj buluyorum. Bu bir işaret mi anlamadım ama neyse. E, tabii ki de kullanmadım. E, abi kullanabilirsiniz bence, üstünü tıraş edip yani bir şey fark etmez ama benim sevdiğim bir renk değil. E, kullandığım bir renk değil. Şöyle göstereceğim size. Bakmayın burada bayağı açık duruyor ama oldukça koyu bir renk bu. Bayağı bordo ve bordo biliyorsunuz ki şansımıza Maya'nın en sevdiği renk bu aralar. Ee, onun için bunu ona feda edeceğim. Kıracak ve bunu olduğu gibi içine koyacak. Hadi bakalım. Nasıl gidiyor kuzum?
Noa şimdi arkadaşlar neredeyse bütün boraks kutusunun yarısını bunun içine döktüğü için bir kutu daha eklemek uhu gerekti bana.
Şaka yapıyorsun. Ha, onu uzak tutacaksın bebeğim onu. Bak bak bak.
Ama azıcık daha elime döker misin?
Ne diyor? Ne dedi Noa?
Azıcık daha elime döker misin?
Pardon.
Bakın.
Sertleştirmiyor mu bir tanem bu ya?
Yapışkanlığını gideriyor ve birbirine yapışmasını sağlıyor.
Her seferinde soracağım galiba ben bu soruyu.
Ha?
Her seferinde soracağım galiba. Bunun içine boraks girmemiştir değil mi Maya?
Hayır.
Yanlışlıkla.
Hayır girmedi.
Gel Noah'cığım, you eat it here. Come, eat it.
Arkadaşlar bakın şeffaf slime.
Peki bir şey sorabilir miyim sana? Bu şeffaf ama bana sabahleyin izlettiğin ki bayağı şeffaftı. Beyazdı yani. Bu süt gibi oluyor.
Evet ben bunu yeni yaptım çünkü. Yeni yapınca köpük oluyor ve böyle duruyor.
Sabahleyin bu şeffaf mı olacak?
Evet.
Yani bu o kızcağız bekletmiş mi o oldu yani onu?
Evet. Yani ilk defa yapıp yapsaydı onunki de böyle olurdu.
Ha, tamam. Slime kültürümüz yok arkadaşlar, üzgünüm.
Benim var.
Bunun için sorma ihtiyacı duyuyorum.
Ağzıma geliyordu, ucuz kıyıktırdım.
Hmm.
Ah!
Evet. No, no, no.
No, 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 no. Şimdi arkadaşlar Aslı rujunu ver bakalım. Ay çok güzel oldu.
Ama bir şey söyleyeceğim. O kız bayağı şeffafken yaptı ve görünüyordu.
Evet çünkü bekletti.
Bekletsek mi acaba biz de diyorum.
Ama babam o zaman kutudan çoktan çıkmış olur.
Daha güzel duruyor.
Bilemedim.
Bir kere bekletip öyle yaparız bir tanesinde de, tamam mı?
Tamam, okey. Bak o kalemler o koltuğa değmesin Maya.
Sharpie alayım. Noah.
Valla Bobin çok fena kızar.
Not Sharpie. Noah. Noah.
No, lütfen. No, leave it.
Bak orada ne var bak. Crocodile var.
Öyle de yapmıyoruz Mayacığım tabii ki. Arkadaşlar siz de kardeşlerinize bu şekilde yalan söyleyerek elinizde, elinden bir şey almayın. Onlar çok akıllılar. Güzelce laftan anlarlar.
No.
Anlayana kadar da söyleriz Noah'cığım. Tamam mı? Noah'cığım dokunmuyoruz. Hayır Noah. Noah no. Evet. Nedir durum?
Şimdi arkadaşlar şunu bırak öncelikle kapatalım.
Ay.
Şimdi arkadaşlar kesiyorum.
Çok dikkatli yani mümkün mertebe eline gelmesin katı hali. Çünkü çıkmaz o Maya elinden. Hayır, hayır. Noah no.
Görüyor musun nasıl oluyor?
Görüyorum. Noah no.
Niye çıkmaz bu elimden?
Ruj zor çıkar aşkım. Yani çıkarırız ama zor çıkarırız biraz. Hayır Noah. That's my, that's, this is not even yours. This is Aybüke's. Dokunmuyoruz. Tamam mı? Kolonya'da. Uh-uh. Arkadaşlar bir taraftan çekim yapıyorum. Bir taraftan da bu arkadaşı idare etmeye çalışıyorum.
Ay.
Heh, o iyi. Hayır açmıyoruz. Wow Maya.
Babaya.
Çok kolay değil değil mi? Ama baksana renge.
Güzel bir renk.
Değil mi?
Güzel.
Yarın götür bence bunu okula. Bir şey diyorlar mı ya slime getirince okula?
Öyle yapacağım. Hayır, putty götürüyoruz. Öğretmen eline alıp putty ile oynadı.
Şaka yapıyorsun. <laughs> İyiymiş.
I like this. Can I have one? Where can I buy it? One yaptı.
Dalga geçiyorsun.
Nereden alabilirim bunu?
İngilizce hocam mı?
Ha, niye İngilizce söylediğimi bilmiyorum. Hayır, Türkçe öğretmeniydi.
Ha, okey, pardon.
Bir anda İngilizce söyledim. Niye bilmiyorum.
Ne dedi yani? Şey yap, tercüme et.
Şöyle. Ben bunu nereden alabilirim? Çok güzelmiş. Falan yaptı.
<laughs>
Drama öğretmeni yani.
Ay ne güzel oldu. Pıt pıt sesler geliyor arkadaşlar. Çok seviyorum o sesi. Ne durumdasın bakayım?
Değişik güzel bir kırmızı oldu.
Bay bay kızlar.
Evet ya. Bay bay kızlar ya. Selam diyor.
Ya içine farklı bir şeyler daha katmak istiyorum böyle. Elimde his yaratacak bir şey istiyorum.
Bay bay.
His yaratacak bir şey.
Ne olabilir mesela?
Leblebi katayım mı?
Yok artık. Gıda koyma bence.
Gıda.
Evet anneciğim. Mommy found that on the floor.
Yeah.
Anne onu yerde buldu dedim arkadaşlar. Dolayısıyla seve seve kıydık ona çünkü Allah bilir.
Bizim değil.
Yani milletin kullandığı şeyi kullanmıyoruz. Siz de siz olun. Arkadaşlarınız makyaj malzemelerini kullanmayın. Özellikle far. Aa, şey, rimel.
Niye?
Zaten bu yaşta rimel kullanmazsınız ama e, büyük e, e, izleyicilerimiz de var arkadaşlar.
Niye rimel?
Mikrop çok çabuk e, kişiden kişiye geçiyor arkadaşlar. Onun için rimel mesela şişirir, kızart, kızarık yapar, e, akmasını sağlar, göz akar yani.
Çık. Kızmasın değil mi Noah'ya?
Ondan sonra işte rimel olsun, fondöten olsun kullandırmayın. Gerek yok. Herkes kendi malzemesini kullansın. Maya'ya geri dönüyorum. Analığım tuttu yine. Şimdi tam oldu galiba değil mi Maya? Baksana elinin haline. Renge bak. E boyar yani yapışıyor.
Yapışıyor ya. Yapışıyor.
Kötü mü yani? Su mu ekleyeceksin?
Eğer söylersem daha da yapışır Aslı. Boraks ekle. Aslı. Aslı diyorum arkadaşlar, ben burayı en çok seviyorum. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ellerimizi böyle yapıyoruz. Siz de yapın. Eğer slime yapıyorsunuz tabii benimle.
Su mu istiyorsun? Tamam anneciğim, bir saniye.
Arkadaşlar şimdi yuvarlak yapıyorum slime'ımı.
Gel. This is Maya's.
İçine bir delik açıyorum.
Bunu koyalım çantasına. Gel.
Yuvarlak. Bir yuvarlak daha açıyorum.
Yogurtumuzu yiyelim.
Boraks. Bir yuvarlak daha açıyorum.
Hop.
Boraks. Bir yuvarlak daha açıyorum. Boraks.
Güzel.
Sonra
Bravo.
ve sonra tekrar bunları alıyorum. Aradan kaçabiliyor arkadaşlar ama ben bunun hissini çok <gasps> ben bunun hissini çok seviyorum.
Tabii böyle olacağını.
Ne oldu? Noa boyamış mı?
Ne baksana koltuğa.
Arkadaşlar Noa eline boya alıp her tarafı boyamış.
Böyle koyuyorum bebeğim. Sen koyarsın tamam mı kalemlerini?
Tamam. Sonra arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bunu açıyoruz. Ve hazır mısınız? Çok güzel keseceğiz. Bir, iki.
Üç.
Ben kesmeyi çok seviyorum slime'ları arkadaşlar. Çünkü ay kaçırıyorsun.
Heh.
Sanki bir tane domuzun bağırsaklarını kesiyor.
Ay süpermiş. Ciğer gibi görünüyor Maya.
Aynen. Rengi de tam ciğer.
Hakikaten. Ay pardon annem.
Et kesiyorum arkadaşlar. Ciğer değil. Alınmayın. Sonra Noah.
Hayır hayır Noa aldı. <laughs> Süper ya. Hakikaten ciğer Maya. Maya ciğer slime yaptı. Göstersene ya da kalp kalp şeklini aldırsana, kalp gibi duruyor.
O zaman kalp diye keseceğim.
Maya slime'a ameliyat yaptı.
Evet, onu tut. Elinde şöyle kalp gibi getirsene. Kalp gibi yap. Ben onun resmini çekeyim.
Biraz kalp şeklini verelim. Şurası çekelim.
Yani gerçek kalp gibi. Tut elinde tut. Aynen öyle. Süper renk oldu. Evet, dur.
Aktuğ'un kalbini çıkar.
Hayır hayır hayır. Çok tehlikeli.
Koy. Anneme. Aslı bize kılsın şurası.
Hayır, dokunmak istemiyorum.
Ama çok güzel. Jel gibi.
Tamam, biliyorum nasıl olduğunu.
Like a hair gel. No, you don't know how it feels.
Nasıl olduğunu bilmiyormuşum arkadaşlar.
Sonra bir tane daha slime yapayım mı?
Hayır. Bugün için yeter. Sa- saklambaç oynayacağız birazdan.